Evet, merhaba arkadaşlar. Günlük hayatımızda sıkça kadın hakları kavramını duymaktayız. Buna tanık olmaktayız. Sizce kadın hakları denilen kavram nedir? Yahut size göre gerçekten iddia edildiği gibi kadınlar haksızlığa uğruyorlar mı? Bununla ilgili kısa bir konuşma yapmak isterim. Çünkü kadınlara istihdam ve çalışma hayatında birçok alanda imtiyaz verildiği zaten bugün resmen veyahut da açıkça bugün zaten birçok konuda yer almaktadır. Yani imtiyaz dediğimiz konu pozitif ayrımcılık. Kadına zaten pozitif ayrımcılık tanınmaktadır. Bunu somutlaştıracak olursak mesela kadınlar daha kolay iş bulmaktadır çalışma hayatında. Ağır ve tehlikeli işlerin hemen hemen çoğunda ya da tamamına yakınında zaten çalışmaz, çalıştırılmaz. Ama buna karşın 5 yıl erken emekli olur. Bunun yanı sıra aile hukuku alanında da istediği zaman eşinden ayrılma hakkı zaten vardır. Öyle bazı şeyler konuşuluyor, söyleniliyor, iddia ediliyor ama bir kadının elbette ki evlilik sürdürmek istemediğinde ayrılma hakkı zaten vardır. Ancak ayrıldıktan sonra çoğu konuda yakınlarımızdan veyahut da çevremizden de tanık olduğumuz gibi ayrıldığı eşinden ömür boyu nafaka almakta, çocuğunun velayetini almakta, tazminat almakta, takıları almakta, eşyaları almakta, eşinin servetinin yarısına yakınını almakta ve işte bizler bugün bu koşulları gözümüzün önüne getirirsek ve kamuoyunun da vicdanına ben sığınarak şunu sormak istiyorum. Sizce gerçekten kadınlar mağdur mu? Gerçekten bu hususta haklarını alamadığına inanıyor musunuz? Ve gerçekten bu anlamda ezilen taraf kim? Çünkü ülkemizde 50 senedir bize bazı ezberletilen belli şeyler var. Ben bugün bunların tekrar sorgulanmasını ve bir daha ben muhakeme edilmesini sadece istiyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.